Arkadaşlar hepinize günaydın. Bugün inşaatta demircilerin şu perdeyi bağlamasını bekliyoruz. Onlar perdeyi bağladıktan sonra kapatma işlerine geçeceğiz. Ben gerekli malzemeleri tedarik ettim, getirdim. Daha sonrasında burayı hallettikten sonra biz burayı kapatırken onlar da yukarıda tabliye demirini bağlayacaklar, kolonları atacaklar. Bu da inşaatımızın tuğlası örülmüş hali. Bu inşaatta iki daire var katta. Biri 3+1, biri 4+1. Şu an 3+1'i görüyorsunuz. Burası bölünecek. Şurası bir oda olacak. Burası 3+1'e dahil. Burası giriş. Ardından burada bir odamız var. Şurada bir odamız olacak. Burası, hatta burası büyük bir odamız olacak. Şurası balkonumuz. Balkon biraz küçük kalmış gibi ama ideal. Yani en azından önü kör kalmıyor. Şöyle kafanızı uzattığınızda caddeyi görebiliyorsunuz. Şimdi bu tuğlanın örülme şekilleri vardır. Mesela burada şaşırtmalı örülmüş. Zaten olması gereken bu. Asla şu çizgi, şu alt çizgiyle üst üste gelmemesi gerekiyor. Eğer gelirse bu duvar yıkılır zaten. Rüzgar bile yıkar o duvarı. Artı olarak şimdi şunu köpük işini kimse yapmıyor. Köpüğün amacı insanlar oraya tahta çakıyor, çıta çakıyor ya da harç vuruyor. Bu herhangi bir sağlamlık sağlamaz. O duvar gene yıkılır. Bu duvarın nasıl güvenceye alınmasını bu köpük sağlıyor. Mesela bu köpük donduğu zaman hani bu duvara istediğiniz kadar vurun, şu haldeyken bile asla yıkılmaz. Bayağı bir güç harcadıktan sonra belki yıkılır. Ama onun dışında yıkılması çok da mümkün değil. Yani dış kuvvetler, hava olsun, deprem olsun, onlar yıkılmasını sağlamaz. Daha sonrasında dışları bim örüyoruz. İçleri tuğla. Dışları bim örmemizin sebebi dış cephedeki montalama yapılırken Vidalar tuğlayı patlatıyor. Tuğla vida tutmuyor. Bims daha iyi tutuyor. Hani arasında şey diyenler oluyor. Şöyle bir algı var. Bims daha iyi ısıtıyor. Isı yalıtımı daha iyi filan diyorlar. Asla yani öyle bir şey yok. İkisi de aynı. Sadece bu dış duvarda montalama vidalarını daha iyi tutuyor. O yüzden dışarıları bundan kullanıyoruz. Kullandığımız tuğla Erbaa tuğlası. Yani birinci kalite tuğla. Asla hani malzemeden kaçmıyoruz. Zaten şöyle bir şey var. Tuğla duvarların, direkt duvarların hatta bir taşıyıcılık görevi yok. Bizim buradaki taşıyıcımız nedir? Kolon, perde, bunlardır. Bu da mesela farklı bir algı yüzünden yanlış biliniyor. İnsanlar duvarlara bakıyor. Yani duvar sana bir şey katmaz. Sadece duvar bölmeye yarayan bir araç.